Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi bin altmış sekiz sayılı kanundan kınama cezasını işleyeceğiz. Yalnız, on saniye videoyu durdurarak abone olup öyle devam edelim. Abone olduysanız öncelikle kınama cezasının tanımı ile başlayalım. Kınama cezası, personele görevinin icrasında veya hal ve hareketlerinde kusurlu olduğunun yazı ile bildirilmesidir. Değerli takipçilerimiz, kınama cezasını gerektiren on bir adet fiil vardır. Bu on bir adet fiili gerçekleştirirseniz kınama cezası ile karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu fiillere hep birlikte bakalım. Bir görev sırasında, mevzuat veya talimatlarla yasaklanan davranışlarda bulunmak. Bu fiilde daha önce yer alan dışında ibaresi iki bin yirmi dört yılında iptal edilmiştir. İki mevzuatta belirlenmiş usul ve kurallara riayet etmeden sözlü, yazılı veya elektronik olarak müracaat veya şikayette bulunmak. Örneğin silsileyi bozarak şikayet, CİMER'e şikayet gibi. üç Nöbeti teslimden sonra görev yerine özürsüz olarak geç dönmek. Dikkat edelim, nöbete değil, nöbet sonrası görev yerine geç dönme. Gitmeme değil geç gitme. dört Bildirimleri süresi içerisinde yerine ulaştırmamak. beş Mevzuat veya talimatlarla taşınmasına veya bulundurulmasına izin verilmiş olanlar dışında, mesleğin ciddiyeti ile bağdaşmayacak biçimde yüzük, bilezik, kolye, madalyon, rozet ve benzeri şeyleri takmak. altı Görev sırasında veya dışında kendisi ile aynı rütbede çalışanlara veya mesai arkadaşlarına karşı saygısız davranmak. Değerli takipçilerimiz, dikkat ettiniz mi, görev sırasında ve görev dışında tek madde dile düzenlenmiş ve aynı rütbe veya mesai arkadaşlarına saygısızlık diyor. Fakat amire ve üste saygısızlık görev dışında olsaydı, üç günlüğe kadar aylıktan kesme olurdu. Görev sırasında amire ve üste saygısızlık olsaydı dört ay kısa süreli durdurma olurdu. yedi Mevzuat ve talimatlarla kendisine tevdi edilmiş görevlerin gerektirdiği sorumluluğu üstlenmekten imtina ettiğini gösterecek tavır ve davranışlarda bulunmak. sekiz Amirleri, üstleri, aynı rütbedeki veya çalışma arkadaşları hakkında ve onların bulunmadığı ortamlarda, onların işlem, eylem ve kişilikleri hakkında kötüleyici veya konuştuğu kişilerde kötü intiba bırakacak tarzda olumsuz sözler söylemek. dokuz Zati demirbaş tabanca veya geçici olarak verilen demirbaş tabancanın üzerinde orijinalliğini bozacak boya, kaplama, gravür veya ciddiyetle bağdaşmayacak şekil, desen, resim ve karakter gibi değişiklikler yapmak. on Mevzuata veya mesleki teamüllere aykırı hitaplarda bulunmak. on bir Bu fıkrada disiplinsizlik olarak saptanan eylem, işlem, tutum ve davranışlar dışında herhangi bir biçimde görevin takdir ve yerine getirilmesinde müsamaha ve savsaklama göstermek.
Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Anlamadığınız ve merak ettiklerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Taktiklerle J S P S ile daima güncel kalın.